Oğlum. Videoyu ortadan başladık. Çok büyük bir hata olduğu için. Her şeye devam ediyoruz. Yemin ediyorum lan git. Hakikaten gelmiş burada içki partisi yapmışlar. Kim dedi bu kafaya bu kadar iç? Kafa bir güzel olmuş. Sonra yaratığa dönüştürmüşler kendisini. O yaşlı dedikoducu büyücüler var ya, hepsini. Sonra tık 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 tık. Aa! Deli ediyorlar insanı. Bir dakika. Benim eskiden Öykü diye bir arkadaşım vardı. Hep bana Şakir diyordu. Benim ismim Şahin oğlum, Şahin. Ana. Lan. Ay ben aşağı kattaki arka tarafı unuttum. Aman boş ver. Göz daha önemli. Lan başka yer kaldı mı? Dur ben şuradan bir yola devam edeyim. Koşacağım tabii burada. Allah'ım yardım et. Rabbim yardım et. Hızlı hareket etmeliyim. Evet. Ya videoya neden yarımdan başladık ki gereksiz yere? Dakika bir gol bir. Bakalım. Ha gidiyor. Burada güvendeyim. Lan. O para para para. Evet. Şimdi. Has. Yemin ederim has. Ya. Keşke o arka bir oda vardı. Bir dakika. Arkadaşlar şurada bir yerlerde olmalı ancak. İşte dakika bir gol bir. Hı hı. Bunu zaten oynayan herkes biliyor.
Hey. Saldı bizi. Aa, para. Kağıt. Para para para. Varlığı bir dert. Ah, göz. Ben burayı açmayı unuttuydum vallahi. Koş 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 koş. Anın. Bir dakika. Kalite kont. Yukarı çık katı bu. Ah, yemin ederim bir bırakmayacaksın vallahi. Sadece acele etmeliyim. Bu tarafım daha hızlı, bu taraf daha hızlı. Burada sıkıcı bir zaman çekmece varmış. Evet. Aa, bu şey yatak odasındaki kurabiyelerin aynısı değil mi? Şu. Ya keşke oyunda bir fener falan olaydı. Oğlum. Hii, has dur dak da dok dak. Ne diyorum lan ben? Bodrum'da çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok tok tok çik tok çok tok. Allah el ya Rabbel vecerine. Ne diyorum Allah'ım ben? <gasps> Lan gözü almayı unutmuşum başından beri. Ah, bahsettiğim yer burasıydı, unuttum. Bak bol bol eşya varmış. Onun. Şuradan çıkıyordu testere. Heh, bak buna ihtiyacımız vardı. Hı. Oh mis gibi. Yarasın. Sadece acele etmeliyim şimdi. Canavar nerede ki? He, göze bakacağım ben. Oğlum. Hakikaten doğru söylüyor ya. Kurtuluş yok, sadece bizim için ateş var. Ay! Lan.
Pezevenk. Aşağı kata git. İniyor. Şimdi biz seni 1001 saat burada bekleyeceğiz değil mi? Hadi git oğlum, git yavrum. Ya bir de burada mı dolanıyor Allah için be. Git bir yere ya. Sal bir sal beni, sal Allah için. Hakikaten sen bir içmişsin, bir içmişsin, kutu kutu içmişsin. Kafam bir güzel olmuş. Şimdi sadece koşmam lazım. Korkma Şahin, o sadece uçan aptal bir kafa. Buraya gir. Ananı. Bura değilmiş. Buradan gir. Buradan çık. Dümdüz ilerle. Yürü. Yürü. Bas. Çek. Yürü. Yürü. Bas. Çek. Lan ben size halk oyunu mu öğretiyorum yemin ederim. Aklım da gitmiş. Lan ben koşma gücümü neyse tasarruf etmiş oluruz. Umarım inşallah Bodrum'a ışınlarsın beni. Allah'ım inşallah Bodrum'a ışınlar. Ananı. Bir de en baş odaya ışınlıyorsun ya. Olmadı hiç ama. Kardeşim yakışmıyor sana hiç. Lan kim koşuyor lan? Deprem oluyor bildiğin. Yemin ederim dava açacağım bu kanala. Çok ses geliyor. Ayak yürüme sesleri falan. Arka planda. Oğlum bu sesler ne? İnşallah. Ha burada değilmiş. Ananı. Ana geldik çok şükür. Anam geldik çok şükür. Torba kese para. Neden bu adamın derdi para? <coughs> Şimdi biz burada 24 saat bekleyeceğiz. Ya keşke şu kapılar açılsa da. Öf. Yavrum yemin ederim gebert. Tece.
Kaçmam mı gerekiyordu? Ay ben unutmuşum. Ay yavrum bebeğim benim. Sen de Spec 00 veya Spec 43 gibi böyle beni tehdit etme. Sen tatlı bir yavrucaksın. Ya ben bir de üst kattaki kodu açacaktım. Yoksa ben bu para ganimet dolu odaya nasıl gireyim? Hı hı. Of. Bu ses nereden geldi lan? Bu arka plandan değildi bak. Aa! Oha! Benim için sadece çıkışı bulup kaçmak lazım. Sadece acele et. Sığınacak bir yer bulmalısın. İlmek dik ilerle. Ya. Bir dakika, o nerede? Nerede o? Bir dakika, ben şunu bir şarjdan çekeyim. Patladı, patlayacak yemin ederim. Şimdi lan bu ne horu horu horu. Bir dakika. Gittin değil mi? Dur bir dakika, ben kontrol etmeden kendimi iyi hissetmem. Lan yaratık mı? Alev gibi hızlı gidiyor. Tek bunu diyebilirdim. Lan. Keşke hızlı koşabilsem. Önemli her zaman. Şimdi sadece koş. Aha, kazandım. Oh olamaz, bu buydu. Bundan eminim. Siz videoyu durdurup izlersiniz. Asla. Hayır, iki katını asla almam. Anasını. Reklamı. Evet arkadaşlar, bugün ne bilmiyorum ama ismini unuttum ancak oynadık işte bu oyunu. Eğer beğendiyseniz, yani canınız istediyse abone olmayı, canınız istemediyse abone olmamayı veya beğenip beğenmemeyi siz isterseniz yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dakika. Hayır, ben o kadar boşuna mı oynadım?
Hı?
Hayır. Arkadaşlar. Çok üzgünüm, sadece büyük bir şakaydı. <laughs> Lan. Üzgünüm, sadece şakaydı. Görüşürüz.